Sizlerle birlikte Minecraft yeni kanal, yeni video arkadaşlar. İlk ilk videom arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, böyle bir tane kocaman böyle bayağı büyük bir ev yapacağız ve onun için katlar dolduracağız. Gizli bölmeler, gizli sığınaklar gibi şeyler yapacağız. Bugün bu videoda da o temelini oluşturacağız. İçini yapabileceğimiz kadar yapacağız. Son şimdi bakalım. Şimdi böyle bir köy bir yerinde doğdum. Böyle garip bir biyomdayız. Böyle bir yer arıyordum da bence şuraya bir merdiven çıkıp yapabiliriz diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar size şey, bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben böyle bir setup'ım var. Gördüğünüz gibi mobilden çekiyorum ama bilgisayar oynuyorum arkadaşlar. Çok değişik bir setup kurdum. Bilgisayar, mouse, O T G U S B'si ve çoğaltıcı aldım arkadaşlar. Bir de herhangi bir ekstra malzemeler tutacak ve mousepad aldım. Arkadaşlar siz de böyle bir step yapabilirsiniz, step yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Ben böyle oynuyorum oyunları şahsen. Hele Minecraft'ı kolaylaşıyor. O kadar tuşa basmaktan yoruldum. <coughs> Ve biraz hastayım arkadaşlar. E şimdi şöyle yapmak istiyorum. Burada meşe kütüğüyle yanlarını yapacağım. Böyle falan hep sütunları böyle oldu. İlk önce girişleri odunla kaplayalım. Şöyle odun olsun. Böyle olsun. Şimdi başlayalım. <coughs> Şimdi kapısı iki olduğu için bir, iki. Şöyle hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem aradı, küçük bir ara verdik. Saymayı unuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkadaşlar bu kadar büyük yapmam böyle yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle bir tane daha ver. Şöyle yap. Aynısını karşı tarafa da yapalım. Böyle verelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, kırk. Tam böyle bir tane daha öyle. Gerisi basit. Zaten temelini yaptık mı?
Bir tane daha göz kararı. Aa, kötü oldu. Neyse bir daha kıralım onu. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şöyle çok büyük olmadı uzunluğu. Böyle kare bir şey yapmak istedim. Arkadaşlar bugün sizlere bunun etrafını dolduracağız. Yanlarını yapacağız. Camlarını falan koyacağız. İçini düzenleyeceğiz. Arkadaşlar böyle yeri biraz yakın yaptım. Şimdi şöyle düşünüyorum. Birinci katın böyle yapacağız. Böyle bir gizli şu köşelerden yapıyorum muhtemelen. Altı giriş olacak ve altta da küçük bir böyle bir kılıçlarımızın kılıçları sav-, savunma amaçlı şeyler olacak. Şimdi yer zeminini ben taş yapıyorum. Taş yani güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü odun ve taş çok yakışıyor. Ben normalde evlerimin altını da yap, böyle yaparım arkadaşlar. Şimdi ben burayı dolduracağım. Siz sıkılmayın. Görüşürüz. Küçük bir aradan sonra tekrar. Evet arkadaşlar, şu an yarısını bitirdim. beş dakika falan oldu. Öbür yarıyı da tamamlayıp hemen geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitirdim zemini. Altta çok zombi vardı. Hepsini hallettim ve ışıklandırma yaptım. Şimdi arkadaşlar siz sizlerle şimdi bunun uzunluğu bence bir, iki, üç, altı, altı bence ya da yok ya biraz tam, evet altı, üç, dört, beş, altı. Şöyle kapatacağım zaten, tam boyut beş olacak. Şöyle şöyle tam girişin oraya bir şey yapacağım. Şöyle yok, öyle olmadı. Buraya koyacağız, bir de buraya. Tamam. Şimdi giriş olduğunu belli ettim arkadaşlar. Şöyle hemen gündüz yapalım. Şöyle burayı kolon çekelim.
Arkadaşlar oyun videoları diye bir kalan, kalan kanal var. Ee, onunla aynı fikir üretiyorum. Onun tarzı video attım. Bu, bu seri öyle arkadaşlar. Onu da takip edip takip edebilirsiniz. Aslında o onun onunla ben de çekiyordum. Dedim ki ben niye kendi kanalımı açmıyorum dedim. Aynı şey bende de vardı dedim arkadaşlar ve açtım. Bu ilk videom. Like atıp abone olup zili açarsanız ee, ne zaman video geleceğini anında haberdar olursunuz. Şöyle gördüğünüz gibi şey de belli oldu. Şey de yaptım kolonlara. Şimdi dışını yani ilk katı bence şey yapayım. Cam yapayım. Giriş alan gibi bir tarz olsun. Şöyle. Arkadaşlar bunu doldurmak çok sıkıcı oluyor. Ha şöyle girişli yapayım. Şöyle. Arkadaşlar benim tarz fikrimi de göstereceğim sizlere. Şöyle bir tane kapımızı alalım hemen. Bu kapı alıyoruz arkadaşlar. Bir de bunu alacağız. Arkadaşlar ben kapı koymayı dışarıdan severim. Daha güzel duruyor. Bir de arkadaşlar bunu içten böyle koyuyoruz. Da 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 dam. Böyle oldu. Şunu kırayım, kötü bir fikirmiş. Tamam, giriş şeklimiz böyle oldu arkadaşlar. İleri zam burayı da ben kırarım öbür bölüme kadar. Güzel bir giriş yaparım ya da yaparız. Şöyle cam koymaya başlayalım. Arkadaşlar bu camlar da uzun duracak gibi ya. Sürecek gibi. Hatta şu, şu zeminlerden daha fazla sürebilir. Arkadaşım yok arkadaşlar. Var ama oyun oyuna gelmedi. Derim belki gelir ileri, ileri bölümlerde. Arkadaşlar buraya yaptıktan sonra da kapatacağım. Yani siz sıkılmayın diye. Sonra içeriği beraber yapacağız. Çünkü bu sıkıcı anı görmenizi istemem. Yani bunun böyle bir iki tane iki katı halini yapacağız. Yapıp hemen geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi camları da uzun bir süre sonra koydum. Daha uzun sürmedi ama arkadaşlar size dürüst olayım. Parmaklarım koptu. Arkadaşlar çatıyı sonra yapacağım. Şimdi içerisi ilk önce şöyle olsun. E, otel yapacağımız için mesela böyle geldik. <coughs> Karşımızda böyle şey olması lazım. Böyle bence bir tane şey kuralım. Böyle karşımıza böyle bir hani bir yere girdiniz mi sizi birisi karşılar değil mi? Şehirde karşılar mı? Saygı karşısında. Size nereye gideceğinizi önerir. Ben de diyorum ki öyle bir şey koyalım. Ama şimdi aklıma geldi, duvar mantıksız olur. Şöyle bir yapacağım blokları az çok tahmin etmişsinizdir. Kuvars bloğu lüks, lüks bloğu olarak bence en üst seviyede bir blok. Şöyle hem simetrik olarak da yapalım. Böyle böyle ferah bir şey olsun. Ay, yanlış yaptık. Şöyle. Şöyle yapalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine geldim. Gündüz yapak. <laughs> Simetrik yapacaktık, unutmayalım. Nasıl olur ki? Nasıl olacak? Ne yapmışız bunu? Ha, tamam. Buraya ee, blok koyduk mu? <laughs> Tamam, şuradan bu buraya giriş yapalım. Senin ne işin neyse. Arkadaşlar sizce iyi oldu mu böyle? Yani idare eder gibi ama siz, ben şuraya bir şeyler uyduralım. Ne koyabiliriz? <coughs> Arkadaşlar hiç kafama aklıma bir şey gelmedi. Horo. Bir dakika. Şöyle bir şey aklıma geldi. Bir de şunu ver. Arkadaşlar sizce olur mu? Koy bunu.
Arka taraftan bence de bence. Sen, sizce bilgisayar işte arkadaşlar öyle. O bakın basınca ekranı değişiyor arkadaşlar. Çok iyi bence. Şöyle koyduk, tamam. Bakayım. Evet, değişiyor da. Pis Creeper. Evet arkadaşlar, içini ben şey yapacağım. İçinin girişi çok benz benzetemezsek de arkadaşlar yanlara şöyle eşyalar koyacağım. Ortaya bir tane televizyon ve salon falan yapacağım. Güzel olacak böyle garip gibi ama güzel olacak bence. Ama hepsine kaplayabilir miyiz sanmıyorum. Yürü koyacağım şöyle. Tam bu eşyaları ikili ikili bir sıraya geçelim. Arkadaşlar bu serinin ileride ne olacağını merak ediyorsanız oyun videoları evimi geliştiriyorum serilerini izleyebilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam dört bölüm var. Oradan izleyen biz de onu yapmaya benzeteceğiz. Ürün kopyalama değil arkadaşlar. Onun izni var. Yani video çekeceğimi o biliyor. Hatta video izler, abone olur. Arkadaşlar siz de videoya like atmayı ve like atmayı unutmayın. Zil çalmak önemli değil arkadaşlar. Sadece videomun yani böyle çok severek izlerseniz bize şey yap, şey yap, size video attığımızda hemen bildirim gelir. Ben şahsen izlediğim şeyleri atıyorum. Evet. Şöyle tamam koyduk. Bence güzel oldu. Şunları atalım hemen. Atalım. Evet. Şimdi hemen hemen bir salon yapalım. Merdivenler merdiven şu olsun. Bunu aldık. Ay. Sonra hoparlör alacağım. Ee, sonracıma ha, tabela alacaktım koltukların yanı için. Ee, sonracıma kömür bloğu arkadaşlar. Kömür. Bir dakika.